Merak etmeyin teyze, annem şimdi Malişka ile konuşur.
Rishi, Malişka çok üzgün. Kalbi çok kırıldı. Ve belki de biri onu böyle görmekten çok mutlu oluyordur.
Bunu neden yayınladılar? Bu çok utanç verici. Böyle bir şey yapmamalılardı.
Kiran, haberleri gördün mü?
Karışma halamın haberi yoktu. Ona ben söyledim.
Basınla kim konuştu? Ha? Yayınladıkları şeyleri nereden ve nasıl öğrendiler? Eminim onlara içeriden biri söylemiştir. Dışarıdan bir insanın bunları bilmesi imkansız.
Hala soruyor musun yenge? Başka kim olabilir? Kim Malişka'yı mutlu görmek istemiyor ki? Onu kim karalayabilir? Tabii bir kişi. Lakshmi.
Ben mi? Hala ben hiçbir şey yapmadım.
Sen yaptın. Dün basınla sen konuştun, öyle değil mi?
Gerçekten Lakshmi, bu yaptığın iğrenç bir hareketti.
Bir saniye ben...
Bir dakika Lakshmi. Konuşacaksan hikayenin iki tarafını da anlat. Onlara neler karıştırdığını, niye burada olduğunu, her şeyi anlatsana.
Ama hala ben...
Aynen öyle. Malişka'yı yok yere karaladın. Çok yazık.
Ama beni dinler misiniz?
Yemin ederim Nilam, kızımın böyle bir şey yaşayacağını aklımdan bile geçirmemiştim. Hem de bu evde. Ve hem de senin gelinin yüzünden.
Ama...
Gelinim mi? O benim gelinim değil Kiran. Ben onu gelinim olarak görmüyorum ve bu yaptığından sonra bu evde kalmayı hiçbir şekilde hak etmiyor o.
Ama anne ciddiyim.
Sus! Artık sesini bile duymaya katlanamıyorum senin. Eğer çaresiz olmasaydım seni bu evden hemen atardım.
Bir dakika lütfen sakin ol. Kız bir şey söylemeye çalışıyor. Konuşmasına izin vermiyoruz ki. Bence Lakshmi'ye şans vermeliyiz.
Neden? Ne diyecek ki? Bütün bu yaptıklarını inkar edecek hali yok ya. Çünkü onun dışında başka kim bu aile hakkında bu kadar çok şey biliyor?
Biliyorum anne ama sen...
Rishi, bu ne böyle?
Anne.
Malişka'ya haksızlık yapıldı. Sen hala onu mu koruyorsun?
Hala ben onu korumuyorum ki ben...
Hayır Rishi. Bu doğru değil, yanlış yapıyorsun. Ayrıca bu davranışlarının onu daha çok cesaretlendirdiğini anlamıyor musun sen? Söylesene. Onu korumaya devam edersen kim bilir bir dahaki sefer ne yapacak? Bu kız bütün ailenin adını kirletebilir.
Lakshmi'nin böyle bir şeyi düşünebileceğini hiç sanmıyorum. Bunu yapması imkansız.
Rishi, sen ciddi misin hala mı?
Biliyorum karışma hala ama bunun küçük düşürücü olduğunun farkındayım. Bütün aile için utanç verici bir şey. Gazetedeki yayınların hepsi doğru değil mi? Hiçbiri yanlış değil.
Rişi abi. Rişi abi, telefonun nerede? Virendra dayı seni aramış. Bak yine arıyor. Hemen ofise gitmeni istiyor. Bir an önce ofise gelsin dedi.
Rishi, sen git. Onlarla ben konuşurum. Bütün bunları düzeltmemiz gerekecek ama çok ciddi olduğu için zaman alabilir. Sen git. Ben onlarla konuşurum.
Tamam anne. Gidelim.
Kiran, sen benimle gel.
Hala, ne düşünüyorsun? Eğer Lakshmi değilse özel meselelerimizi basın mensuplarına kim anlattı?
Ben. Bütün bunları ben yaptım. Onlara bütün gerçekleri anlattım. Evet, gerçeği söyledim. Aksine onlara yalan söylemedim. Dün akşam her şeyi duydum. Onlara ablam ve Rishi'nin mükemmel bir çift olmadığını söyledin. Ablamın sadece para için boşanmak istediğini söyledin.
Bunun nesi yalan? Hepsi doğru değil mi?
Eğer o doğruysa o zaman gazetedeki makalede yazanlar da doğru.
Şalu, sana söylüyorum.
Senin hakkında kötü şeyler söylenmesi nasıl bir duygu? Başından beri ablama yaptığın bu. Sen kendini ne sanıyorsun ha? Akıllı olduğunu mu sanıyorsun? Hayır Malişka, sadece kötü bir insansın. Kendinden başka kimsenin mutluluğunu düşünmeyen bencil ve duygusuz bir insansın.
Seni...
Herkes Mahabaleshwar'da neler olduğunu biliyor. Ablam eniştemin hayatını kurtardı. Fotoğraflar ortada ve Ayush da aynı şeyi söyledi. Ama sen yine de gerçek yüzünü gösterdin. Ablamın ideal bir eş olduğunu söylüyor herkes ve onu övüyor. Bunu görmeye dayanamıyorsun değil mi? O yüzden hikayeyi değiştirmek istedin. Ama ben buna izin veremezdim. O benim ablam. Konuştuktan sonra ablama gidip Bani'yi alacağımı söyledim. Hemen taksiye atladım ve şoföre hızla sürmesini söyledim ki basın mensuplarıyla konuşayım. Neyse ki uzağa gitmemişlerdi. Sonunda onlara yetişebildim. Durun, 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 bakar mısınız? Durun lütfen. Lütfen durur musunuz? Ben Lakshmi'nin kız kardeşiyim. Size demin içeride ne duyduysanız hiçbirinin gerçek olmadığını söylemek istedim. Yani gerçek ama hepsi değil. Size ablamla eniştemin mahkemeye nasıl düştüğünü anlatmak istiyorum, gerçeği.
Anlatacak ne var? Mahkemeye boşanmak için gitmediler mi? Evlilik kötü gidiyorsa herkes boşanmak için mahkemeye gider.
Hayır, hayır. Bunun nedeni Malişka'ydı. Karı kocanın arasına girdi ve onları ayırmaya çalışıyor. O Rishi ile olmak istiyor. Söyler misiniz, hangi evli kadın başka bir kadının varlığını tahammül eder?
Bize her şeyi en başından anlatın lütfen.
Onlara her şeyi anlattım. Ama aslında her şeyi değil. Her şeye rağmen onurunu korudum. Onlara eniştemi kendi bencil amaçların için evlendirenin sen olduğunu söylemedim. Her şeyi biliyordun. Rishi'nin yıldız haritasındaki uğursuzluktan haberim vardı. Onlara senin bu dünyada kendinden başka kimseyi düşünmeyen bencil biri olduğunu söylemedim. Onlara eniştemin ablama karşı bir şeyler hissettiğini fark ettiğinde kendini ne kadar kötü hissettiğini ve korktuğunu da söylemedim. Ve onlara senin gibi kızların kötü konuşmalarıyla diğer kızların itibarını mahvettiğini söylemedim.
Bu ne cüret böyle? Kız kardeşime el kaldırıyorsun öyle mi? Sana söylemiştim değil mi? Bana istediğin kötülüğü yapabilirsin ama eğer aileme zarar vermeye cüret edersen buna asla tahammül edemem.
Peki sence başka ne yapmalıydım? Ona tahammül mü etseydim? Kız kardeşin ne yaptı biliyor musun? Bu sefer haddini fazlasıyla aştı. Önce onunla konuş.
Ben kimin haddini aştığını çok iyi gördüm. Senin ne yaptığını, Şalu'nun ne yaptığını gayet iyi gördüm. Ve Şalu'nun yaptığı şeyle gurur duyuyorum. Eğer Şalu senin yaptığın harekete karşı elini kaldırsaydı yine sana kızardım. Çünkü sen iki büyük hata yaptın. Birincisi basına her şeyi anlattın. Ve ikincisi kız kardeşime el kaldırdın. Kız kardeşim onlara senin hakkındaki her şeyi anlatmadığı için minnettar olmalısın. Çünkü eğer bütün gerçeği anlatsaydı şimdi hiç kimsenin yüzüne bakamayacaktın. Bırak ona elini kaldırmayı, Şalu'nun önünde ellerini birleştirip teşekkür etmelisin. Ve eğer en ufak utanma duygun varsa başını eğip özür dilemelisin.
Buna pişman olacaksın Lakshmi. Pişman olacaksın. Şimdi bekle ve gör.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.